Afiyet olsun. 4 numaranın ekşili köftesi hazır mı?
Patlama, hazır al.
2 numaranın cacık bekliyor hala, çabuk.
Kızım hazırlıyorum, acelen ne? Aa.
Buyurun. Yemeğinizi getirdim. Afiyet olsun.
Hesabı alabilir miyim?
Gel. Kuru pilav çorba 7 lira.
7 lira mı? Çok ucuzmuş.
Açılışı yeni yaptık. 3 gün boyunca yemeklerimiz indirimli.
Öyleyse çoluğu çocuğu alayım, ben buraya geleyim.
<laughs> Gelin tabii, bekleriz.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Güle güle.
Kız, bir haftaya kalmaz senin yüzünden batarız. 3 çeşit yemek 7 lira olur mu? Kuru fasulye, pilav, çorba. Aa, fasulyenin içindeki et 5 lira eder. Hilal Ahmer miyiz kızım biz?
Olur teyzeciğim, olur. Hem patron ben değil miyim? Kaç para istersem o kadarına satarım.
Sen patronsan ben de sigorta istiyorum o zaman.
Ay teyze.
Hayırlı olsun efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin Ertan'cığım.
Hoş bulduk. Kusura bakmayın, bugün Umut'la takılma günümüzdü de açılışa yetişemedim.
Önemli değil. Hoş geldin Umut'cum.
Hoş bulduk Nurgül abla.
Bak seni o köfteleri yapan ablaya getirdim. Seni köfteleri unutamıyor da.
Bu yakışıklı senin oğlun mu?
Evet.
Maşallah.